Herkese merhabalar sevgili ikizler burçları, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Ekim ayı için sizlere özel bir okuma gerçekleştireceğim. Şimdiden hepinize çok güzel bir Ekim ayı diliyorum. Güneş yükselen ay burcu ikizler olanları Ekim ayında neler bekliyor? Güneş yükselen ay burcu ikizler olanları Ekim ayında neler bekliyor? Şimdi arkadaşlar hem açık hem de kapalı mesajlarınız var. Açık mesajlarınıza baktığımda diyor ki öncelikle yıldızının gerçekten hani e, çok yükseleceği bir dönemin içerisindesin ve yıldızın yükselirken, şansın artarken bir yandan da yani yeni olaylar, yeni projelerin, e, işte bir iş öğreniyorsan, bir ders çalışıyorsan, işte mahkemenle ilgili bir şey yapıyorsan burada az çok hani artık beklediğin sonuçları almaya gerçekten çok yaklaşmışsın. Ve dediğim gibi hani yıldızınızın burada parlayacak olması sizin e, fikirlerinizin, işte bu parayı şöyle harcayalım, işte ben iş hayatımda, aile hayatında, işte şu konuda şöyle yapmayı düşünüyorum dediğiniz zaman insanların size aa evet doğru söylüyorsun, sen bize bir şey söylüyorsan zaten bunu çoktan aklında planlamış ve öyle söylemişsindir İkizler Burcu şeklinde hani olumlu tepkiler alabilirsiniz. Bir de bu dönemde özellikle güneş yükselen ay burcu kova olan, yani sizin gibi yine bir hava grubu olan kişiyle birlikte projelerinizi, ilerlemenizi gerçekleştirebilirsiniz. Ha derseniz ya benim güneş yükselen ay burcumdan bir tanesi zaten ikizler, diğeri de işte kova burcu. O zaman bireysel kendiniz emek vererek bir büyüme dönemine, yıldızınızın çok parlayacağı, şansınızın yine artacağı ve şansınızın artması ile ilgili haberlerin gelmesi söz konusu diyebilirim. Bir de kapalı mesajınız var. Şimdi kapalı mesajınız parası, yani tılsıması sevgili arkadaşlar. Bu size şunu söylüyor. Senin önüne çok büyük fırsatlar çıkacak. İnşallah değerlendirirsin bu arada. Hani en başta maddi açıdan büyük fırsatlarım var. Bu e, süreçte yeni bir iş, yeni bir eğitim, e, yeni bir hani kariyer fırsatı, maddiyatını iyi değerlendirme, sana bir mal kalması, e, maddi açıdan bir hediye, hani maddi açıdan iyi bir sürprizle de karşılaşabilirsin. Bir zam konuları konuşulabilir. Ama onun dışında burada arkadaşlar hani e, yeni iş, evet bolluk, bereket, yeni bir şeylerle ilgilenmeleriniz, yeni fırsat, yani maddi açıdan yeni fırsatların çıkması söz konusu. Ama aynı zamanda bu tılsım serisi, yani para serisinde şöyle bir şey vardır. Sizin değer verdiğiniz insanları, durumları, mesela sizin için şu anda mahkeme çok önemlidir. Yani şu an ona değer veriyorsunuz. Şu an gündeminiz o. Diyelim ki, ya da eğitim, çoluk çocuk, aşk. Buralarda da yine aynı şekilde mesela avukatınızla bol bol iletişiminiz olur. Yani ulaşamıyorum değil, bol bol iletişiminiz olabilir. Buralarda beklediğiniz güzel sonuçları alabilirsiniz.
Bir de tabii ki hani hayatınıza gerçekten değer vereceğiniz ve verdiğiniz değere de e, değecek olan bir insan gelebilir. Eğer bir küslük vesaire varsa bu küslükler gidebilir. Ve tabii ki ben e, kartlarımı şu şekilde açacaktım. Ay, bir kısmı dışarı çıktı. Tam şöyle yapalım. Ama tabii bu kartlar bu şekilde hani iki açık bir kapalı mesajınız olunca unuttuk orayı. Şöyle bir bakalım bakalım. Devam ettiğimde diyor ki bak, maddi açıdan bir bolluk bereket dönemine giriyorsun. Çünkü bak sürekli bir para serisini sana veriyor. Para serisi eşittir İş, kazançlar, yeni iş, var olan işte yükselme, terfi olayları, sana maddi açıdan evet güven sağlayacak olayları. Aynı zamanda sevgimi veriyorum bu olaya, bu konuya ben ilgimi veriyorum ve beklediğim, güvendiğim sonuçları alacağım. İşte avukatıma güveniyorum, doktoruma güveniyorum, aileme güveniyorum, parama güveniyorum, gücüme güveniyorum, aileme güveniyorum, anne babama, işte çocuğuma güveniyorum gibi. Hani değer verdiğiniz insanlar ve sizin aranızda bir güven bağının olmasını da beraberinde getiriyor. Yani küslükler, işte güvenmiyorum, bana yalan söylüyor gibi durumlar varsa bakın bunları da en aza indiriyor zaten Tılsım serisi. Ve özellikle de bu dönemde maddi açıdan kazanç sağlamanızı sağlayacak hani maddi çok güzel haberleriniz gelebilir. Zaten Tılsım dokuzu hani evet sizin e, burcunuz en zeki burçlardan sayıldığı için sizin zekanızla bir para kazanmanız, emeğinizle bir kazanmanız havadan yağmıyor. Kazanmanız var evet, ama onun dışında maddi açıdan kimseye ihtiyacınız olmadığını anlatıyor. Bakın zaten arkada şato var ve siz önde duruyorsunuz. Yani ben bu saraydan, bu şatodan kazanç sağlamıyorum. Ben maddi olarak bağımsız bir insan haline geldim. Durumlarını da beraberinde getiriyor ve bakın hep elinizin altında bir miktar para var. Yani maddi birikimleri, iyi dostlar, iyi aile bireyleri biriktirmeyi de beraberinde getiriyor. Devam ettiğimde bir ölüm var. Güneş yükselen ay burcu akrep olan bir kişiyle sizin aranızda tabii ki biraz daha maddiyat, işte gel beraber bu e, bize maddiyat getirecek olan bu güzel döneme beraber adım atalım diyebilirsiniz. Onun dışında ölümde arkadaşlar bir bitiş vardır. Geçmişi geçmişte bırakmak. Hani eskiden bazı düşünceleriniz vardı, fikirleriniz vardı. Ee, mesela hep okuyayım öyle iş sahibi olayım diyordunuz. Şimdi hayır, iş sahibi olmak için okumaya gerek yok, ben okumayacağım, işe atılacağım diyebilirsiniz. Kendinize göre belki bir sıranız vardı. İşte önce iş kazanayım, işte ya da kendinizce çoluk çocuğum önce faydalı olayım, ondan sonra kendi hayatıma yöneleyim. Belki bu değişir. Siz de dersiniz ki eskiden evet öyle düşünüyordum. Kendimi böyle parçalayayım onlar için.
Derken hayır ben e, bu yaşa kadar her şeyi yapmışım, bundan sonra da artık onlar yapsın yeter diyebilirsiniz. Dediğim gibi genel olarak hani bir bakış açısının değişmesi e, ve bakın burada eski fikirler, eski durumlar, eski düşünce sistemi ölüp biterken bunun yasını tutmaya gerek yok. Çünkü arkada hemen güneş doğuyor. Demek ki daha aydınlık, daha böyle yeni fikirlerin, yeni planların ortaya çıktığı bir dönem başlıyor diyebilirim. Bir kader çarkınız var. Kader çarkı ilerlemeyen süreçleri ilerletir. Ya işte mahkemem ilerlemiyor. İlerler. Aşk hayatım ilerlemiyor. O teker takılmış ya, dönmüyordu. Artık e, kader çarkı sayesinde gerçekten hani bir şeyler hem dengeye gelir. Çünkü süreciniz artık ilerler. Ne bileyim, işe giremiyor muydunuz? İşe girersiniz ve süreciniz devam eder. Ee, ve aynı zamanda çok güzel değişimler. Tabii ki e, o tekerin dönmesi için burada bazı değişiklikler yapılması lazım. Haliyle de sizin birçok konuda değişiklikler yapacağınızı, bazı seçimler yapacağınızı, yaptığınız seçimler sayesinde de hani neyi seçerseniz seçin sizin için güzel. Çünkü talihinizi, şansınızı aslında kadersel değişimlerdir biraz da. Hani hayatınızın yönü bir anda değişiyor. Mesela evlilik, iş seçimleriniz, ama böyle net iş seçimlerinden bahsediyorum. Bir şehir değiştirmek hani kalkıp da saç baş değiştirme değil, komple bir değişim olduğu için sizlerin de hayatında böyle hani sizin şansınızı arttıracak şeyler yaparsınız. Seçimleriniz de size bu açıdan çok güzel hani böyle motivasyon verebilir. Ama sizin burcunuzdan kaynaklı olarak bu dönemde e, bu ilerlemeyen işleri ilerletmek için yeni iletişimler, yeni bazı nasıl diyelim olaylar olabilir. Şöyle malınız var, işte şey verdiniz, ne bileyim emlakçıya verdiniz, satılmıyor. Burada sözleşmenin artık diyelim tarihi üç ay, üç ay geçti, sizde satılmadı. Ben hani tekrar bir üç ay daha sizinle beklemek istemiyorum. Bunu kendim yapacağım ya da ben başka bir işte emlak ofisiyle e, anlaşacağım diyebilirsiniz. Onun dışında ya ben burada işte yaşıyorum e, ama bu ya da bu çevrede yaşıyorum ama beni daha çok geriye götürüyor. Ya da ben bu avukat beni hiç aramıyor, işte hiçbir şey olmuyor, aramıyor, sormuyor, cevap da vermiyor. Ben hani devam etmeyeceğim deyip başkasıyla çalışmaya başlayabilirsiniz. Dediğim gibi bir şeylerin ilerlemesi için bir şeylerin değişmesi lazım. Bir şeyler değişirken de e, haliyle yeni insanlar, yeni fikirler, yeni düşünceleriniz ortaya çıkabilir. Bazı insanları ya da durumları da ekim ayında geride bırakıyorsunuz. Yani size bir değişim veriyor farkındaysanız. Sürekli sizi böyle hani ileriye atmak isteyen ama ileriye atarken de tabii ki sizi maddi manevi, e, belki hani bir daha avukat parası ödeyeceğim şimdi gibi böyle biraz maddi açıdan zorlayacak olaylar da olabilir. Devam ettiğimde zaten Kılıç Kraliçesini hani hepimiz biliyoruz, zekasıyla, varlığıyla, rekabet ortamlarında özellikle kazanan kişiliği sizi etkiliyor. Zaten zeki bir burçsunuz. Özellikle de böyle Ağız dalaşı, sen şunu dedin ben bana dedim bilmem ne, bu tarz değil. Daha çok hani bir laf söylersiniz, o kadar zekice bir laf söylersiniz ki kişi yani yerin dibine girer, der ki ya yer yarılsın da içine gireyim. Bu şekilde bazı hani sözlü tartışmaları kazanmalarınız olabilir. Tabii ki iş hayatı, işte anne baba ikna edilecekse, birisine bir şey anlatmak istiyorsanız, birisini bir yoldan döndürmek ya da işte çocuğumun hani şöyle bir meslekle ilgili hani onu bilgilendirmek istiyorum. Burada seçeceğiniz kelimeler çok iyidir. Onu da ona göre yor, yani yönlendirme durumlarınız olma ihtimali var. Bir de arkadaşlar tabii ki bu dönemde şu alanda özellikle e, iletişim gerçekten çok çok kuvvetli. Bir de yıldızın size getirmiş olduğu yükselme, şansınızın artması ki yıldızsanız çok göz önünde olursa, yani ortamın yıldızı pırıl pırıl parlayanı sizsinizdir. Haliyle de özellikle iş yeri olabilir, aile içi olabilir, bir rekabet ortamı varsa buralarda kazanan insan olmanız yani kaçınılmaz oluyor. Devam ettiğimde bir kupa onlusu var. Kupa onlusu aile, yuva yaşantısı, evlilik, kardeş, bebek, ciddi ilişki olay. Bakın illaki evliliğe gitmek zorunda değil. Evet, evlilik anlamı var, kabul ediyorum. Ama sizinle e, dalga geçmeyecek, gerçekten seven bir insan hayatınıza gelebilir. Hayır, hayatımda bir insan var ama bazen sevip sevmediğinden ya da işte ailemizi, çocuğumuzu, yuvamızı sevip sevmediğinden emin değilim diyorsanız bu kişiye söyleyeceğiniz bazı zekice cümleler, kelimeler sayesinde bu insanın hani niyeti nedir, zaman mı geçiriyor, oyalanıyor mu, ne yapıyor? Bunu da en azından görürsünüz ama pek sıkıntılı bir cevap alacağınızı düşünmüyorum. Ve arkadaşlar bu dönemde yeni ortamlar, yeni insanlar, işte yeni iş ortamına girersiniz. Hani madem maddiyatla ilgili bir sıkıntı vardı diyelim. Burada tekerin dönmesiyle ilgili yeni iş bağlantıları sağlarsınız. Haliyle bir maddi giriş haneye olur. Burada hafif bir rekabet olabilir. Kıskanılabilirsiniz. Yani ona yapacak bir şeyimiz yok. Ve bu girdiğiniz ortamda da yeni arkadaş grupları kendisini gösterebilir. Bir de kupa dokuzusunun, yani bizim doyum seviyesi, tatmin seviyesi dediğimiz, dilek kartı dediğimiz kartın bir üstü olduğu için genellikle dileklerin gerçekleşmesi anlamını da beraberinde getiriyor ve güç kartı. E zaten adından belli, bir otorite getirir, güç getirir, biraz ego getirir, biraz bencillik getirir. Yani ben çalıştım, ben başardım. Siz niye ortak oluyorsunuz? Yani e, biraz bu tarz bir olay getirir. Ama sizin burcunuza getiriyor. Yani her burcu aynı şeyi getirecek değil. Bir de arkadaşlar yani burada gecelerden sabahlara kadar ben çalıştım. Avukatla ben ilgilendim. Alımını satımını ben yaptım. Gittim o veznelerde takır takır paraları ben ödedim. Ben yaptım, ben hallettim. Şimdi benden işte ortak olmak istiyorsunuz hayatıma. Şimdi maddiyatıma, başarılarıma. Ben bu çocuğu tek başıma büyüttüm. Şimdi bir anda gelmiş, aa biz sizi çok özledik, işte biz hata yaptık deyip ne bileyim hayatıma gelmeye çalışıyorsunuz. Ben sizi kabul etmiyorum diyeceğiniz olaylar olabilir.
Bir de arkadaşlar biraz e, hayatınızdaki olaylar çok çok fazla. Daha doğrusu ben sizin bir sıkıştığınızı düşünüyorum. Yani hayatınızda belki bir şeyler için e, zaman açısından, maddi manevi bir şey diyemeyeceğim ama zaman açısından çok sıkışık olduğunuzu, kısa zamanda çok şey yapmak istediğinizi, çok şey yapmak istediğiniz için de her tarafa parçalanma durumu sizde oluyor. Hani her şeyi aynı anda yapayım. O yüzden biraz dağılabiliyorsunuz. Özellikle de e, şimdi bu güç kalkıp da fiziksel güç değil, içsel bir güç. Haliyle içsel bir güç olduğu için e, size şunu getirebilir. Hani içsel olarak kalbin çok dağıldıysa, yani kırıldıysan, kafanı toparlayamıyorsan bu güç senin kendini toparlamana, duygusal olarak özellikle dengene gel- dengeye gelmene de e, fayda sağlar. Yani genel olarak bir içsel, ruhsal şifalanma dönemini de beraberinde getiriyor. Sevgili dostlar, benim sizler için söyleyeceklerim bu şekilde. Eğer hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, beğeni butonuna basmayı, güzel yorumlar yapmayı unutmayın. Kendinize de iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.